Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar olsun canlarım benim. Beni sevenin biri babaanne sahurda ne yapıyorsun? Bir tane eski sahurları anlatsan dedi. Anlatmaz mıyım? Anlatayım dedim. Eski sahurlarımız çok güzel olurdu. İftardan sonra cami kebirdi bizim camimiz. Cami kebire gidilir. Bebe şebe hepimiz teravih kılınır gelinir. Eve gelirdi rahmetli hanım annem. Yuha ıslatırdı. Yuhalar yapılırdı Ramazan'a diye hazırlık. Yuha ıslatır. Neyse biz yatarız. Davulcular gelir kapıya. Kalkılır taze taze yuha böreği kızarır. Taze taze yağ mantısı kızarır. Kurban olduğum Allah'ım, horanta var maşallah, iştah var. on iki on üç kişi olunurdu masalarda. Elhamdülillah. En küçücük bebelerden bile uyadırdık ki onlar da öğrensinler sahura kalkılacağını diye. Ondan sonra davulcuların sesini duydu muydu çocuklarımız balkonlara, pencerelere koparırdı. Davulcu geliyor diye. Davulcu, davulcu seslenilir. Bağda da öyle. Bağda da benim çocuklar dama çıkar, tenirke çalar, kurşane tenceresi çalarlardı komşulara ki orada bağda davulcu olmaz. Ondan sonra neyse şimdi davulcu başlar. Kalkın sahur oldu. İlliye kalkın. Davul çalmaya bilek ister. Mani okumaya yürek ister. Benim karnım dokanma, evde hanım börek isterdir gezer. Ahalde kete mi bilir, börek mi bilir, mutlaka her kapıdan bir şey bilirdi davulcuya da. Eski Ramazanlar, sözler, sohbetler, sabah ezanı okunana kadar da sohbet edilir. Hatım duası iden Kur'an okuyan Kur'an okurdu. Ondan sonra ağzımız yunur, şey, ağzımızı yıkarık. Unutup da sonra yok tövbe niyetlendin gayrı bir şey alınmaz denirdi. Çok lezzetliydi, çok iyiydi. Çoluklar, çocuklar, torun, tosun, kız, gelin iftara gidilir, gelinilirdi. Kurban olduğum beterinden saklasın, beklesin. Beterinden saklasın. Kalktım şimdi sahurumu hazırlayayım da dedim. Bir de sevenlerimle sohbet edeyim dedim. Şimdi bir şey yemeye korku yok. Tansiyonum yükseliyor. Tansiyon hastası, şeker hastası ümmeti Muhammed'in hepsi. Nerede o eski yağlamalar, katmerler gece?
Şimdi bir kete yaparım. İki dilim ekmek yerim veya kete yerik dörtte bir. Elhamdülillah Rabbime şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Gençlerim yiyorken yiyin. Her şeyi, her gününüzün tadının kıymetini bilin. Belki sizler de torunlarınıza, yavrularınıza bu günleri anlatacağınız. Öyle bir gün yaşadık ki şöyle oldu, böyle oldu. İnşallah bu yaşanan Covid on dokuz hastalıkları geberesiceler masalda kalır. Gider. Dünyayı terk eder gider. Masallarda kalır, anlatılır. İnşallah masal olarak kalsın. Elemsiz, kedersiz canlarım benim. Sağlıklı, huzurlu, bol ibadetli, saygılı, sevgili Ramazanlar olsun, sahurlar olsun. Şimdi ben size sahura hazırladıklarımı göstereceğim. Kete yaparım ben. Eski ketelerden. YouTube'uma da çektim. Bu çok güzel olur. Hıyır hıyır. Hem dok tutar canlarım. Ketem. Birer tane yumurta haşlarız Hacı Efendi ile. Kahvaltılığımız. Çayımız hazır. Bir de eskiden biz şeker şerbeti derdik. Nerede eskiden çay mı içilirdi? Ya hoşaf olurdu. Üzüm hoşafı. Şu ayaklı bir bakır tasımız vardı. O bakır tasın içine şeker dökülür, suyla özenir. Kaşık kaşık şeker şerbeti yenirdi. Yazın karpuz, üzüm onlar olurdu da ille biz şeker şerbetini severdik. Çocuklarım da daha hala anlatır ki büyük oğlum, anne o ayaklı tastaki içtiğimiz şerbetler. Şimdi elhamdülillah rızıklar da bol, her şey de var. Ama çaya alışmıştık hamdolsun. Bugünümüze hamdü senalar olsun. Rabbim hayırlı, uğurlu ağız tadıyla sahurlarımız olsun, iftarlarımız olsun, horantamızla hep beraber olak. Bugünler eskilerde kalsın, unutulsun inşallah. Bir zamanlar şöyleydi diye anlatılsın. Ne diyeyim, Rabbim melekler sırtınızı sıvasın, gönlü muradınızı versin. Benim dualarım sizlere. Allah'a emanet olun canlarım benim. Afiyet olsun.